Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kefir deniyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle bir kefir deneyeceğiz arkadaşlar. Böyle kefir altın kılıç yazıyor. Burada markası kefir. Zaten onu bakayım içindeki tarih yazıyor. Bakayım şunu. Tüketim tarihi, son tüketim tarihi 11 Eylül 2025. Arkası da şey yazıyor. Hemen çalkalayalım ve açalım. İşte çalkalıyoruz. <clears throat> Zaten soğuk içilir arkadaşlar. Fıstıklara çıktı. Şimdi deniyorum. Bakın. Şimdi 3, 2, 1, 0. Güzel. Zaten keyifli deneyebilirsiniz. Reklam. İşbirliği. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu reklamından işbirliği.